Hocam Beşiktaş'ta yeni sezon planlaması yapılıyor. En büyük planlamada oyuncu maliyetlerinin düşürülmesi.
Herhalde.
Yani artık yüksek maaş yok. Takımın bütçesi 25 milyon euro civarında seyredeceği gelen bilgiler arasında. Yani Batshuayi, Pjanic, Tekçe bunlar çok para alan oyuncular.
Ama gidecek zaten onlar kiralık oyuncu.
Zaten başkan da açıkladı Anadolu Ajansı'na. Dedi ki biz Ümraniye'de yeni bir altyapı tesisi kurma aşamasındayız. Hazırlıklarımız bu yönde. Bir yapılanmaya gidiyoruz. Taraftarımız bize destek olsun. Bize sabır göstersinler. Yeni yıldızları, yeni gençleri, işte o altyapıdan çıkan oyuncular vardır ya o dönem Gordon Milner.
Evet.
Sanki bir o döneme doğru bir evrilme var ki galiba en doğrusu da bu hocam.
Beşiktaş'ın son dönemde Sergen Hoca ile öyle. Hep söylerim ben, Allah razı olsun. Bize kaleciyi çıkardı. Rıdvan'ı çıkardı ve bununla şampiyon oldu. Şimdi çıkanların hepsi de oynayan oyuncular. Ve sırıtmıyorlardı. Mesela Rıdvan ilk başlarda bir bocalamaya gitti. Şimdi biraz daha fizik üstünlüğü kattığı zaman daha farklı bir yere gelecek. Şimdi Emirhan diye bir oyuncu çıkardılar. Serdar diye bir oyuncu çıkardılar. Ve bunlar bizim ligimizde, bak tekrar söylüyorum, Gedson Fernandes diyorlar, gelecek edecek falan. Bence biraz bu altyapılarda bildiğim kadarıyla çalıştım da oralarda. Ha, Gedson Fernandes'ten falan çok farklı bir oyuncu Emirhan. Beşiktaş'ın elinde fazla kalmaz. Tekrar söylüyorum. Tam Avrupa'nın istediği tarzda bir oyuncu. Oyun içinde devamlı var. Ha, final paslarında yanlış vermiş. Bunlar hepsinde oluyor.
Hocam daha yani
Bak şimdi onları takılmayacaksın. Abi ikili mücadele var, çabukluk var. İkinci hareket zaten var. Rakiple mücadele var, hava var, yerden var, oyun aklı. Allah her şeyi vermiş bu çocuğa. Şey nasıldı bilir misin sen onun gençlikte? Stevie Gerrard'ın gençliğini bilir misin?
Yok hocam.
Bu dönemleri, bu yaştaki o da aynı bu şekildeydi.
kimin hocam?
Stevie Gerrard.
Ha, Steven Gerrard'ın.
Gerrard. Anlayamadım söylediğinizi.
Gerrard'ın.
Ha.
Tabii hocam.
Aynı bu şekildeydi o da. Ondan sonra otura otura ne oldu? Daha farklı bir futbol mentalitesi kazanmaya başladı. Yani çok iyi bir oyuncuya sahip oldular. Beşiktaş'ta o potansiyel var. Çıkan hocalar, oyunculardan da hem bir yerlere geliyorlar hem de para kazanacaklar ama şart onlara da santrafor.
Hocam şöyle çok
Şart.
Şart.
son maç. Bak Beşiktaş Fenerbahçe derbisi oynuyor. Yani son oynadığı maç.
Oradaydım ben de izledim Haldun. Bakın 90'da hayran kaldım şu. Bir tane kötü bir işini yap ya orta sahada ve herkesi de yönlendiriyor biliyor musun? Bak tekrar lafını keseceğim.
Yok estağfurullah hocam.
Onu ben ilk izlediğimde de o şey karara varmıştım. Hakan Çalhanoğlu da 17 yaşındaydı. Kayseri'de bütün duran topları o kullanıyordu. Burada da o. Vermişler. Enkudu korner atacak.
N'Koudou korner atacak. Gitti hoca ıslık çalıyor. Oynatma diyor, atma diyor. Gitti Emirhan'ı çağırıyor. Yani ona o görevi vermişler ve kendinden emin bir topçu. Kolay kolay bu tarzdaki önce tekrar söylüyorum. Tam Avrupalıların aradığı bir oyun potansiyeli var kendisinde. Çok iyi bir oyuncu kazanmışlar Beşiktaş.
Şunu söylemeye çalışacaktım hocam. Sen de söyledin ama üstüne basarak vurgulayayım istedim. Fenerbahçe ile bir derbi maçı oynuyorsun. Kalede Ersin. 1. Serdar Saatçi stoperde 2. Rıdvan 3. Emirhan 4. Yani 11 oyuncunun 4'ü senin altyapından çıkmış oynayan oyuncular.
Sıfır maliyetli oyuncular.
Sıfır maliyetli oyuncular ve aldıkları paralar da çok komik. Onları da söylemek istemiyorum.
Yani onlara girmeyelim.
Yani onlara girmeyelim.
Onlar inşallah düzeltirler.
Çok çok komik. Düzelteceklerdir muhtemelen.
Mutlaka, mutlaka.
Yani derbi oynuyorsun. Şey değil bu.
Ve
Yani bu hani öyle hani usulen bir oyun değil.
sonradan attığın güveni atıyorsun. O da yani yok, yani demek istediğim atıyor değil, biliyorum.
Ha güven altyapıdan gelen oyuncu değil ama genç oyuncu diye söylüyorsun.
Onu atıyorsun, şeyi atıyorsun, canı atıyorsun. Ve oyunun içinde de hep gençler kalıyor. Ve oyunu da götürüyorlar.
Ya evet, yani burada önemli nokta bence bir derbiye başlarken 11 oyuncunun 4'ünün altyapı ürünü olması açıkçası çok değerli bir şey. Ama şimdi şöyle, Valerien Ismael önümüzdeki sene bunları yapar mı? İşte onu bilmiyoruz hocam.
Bence kullanabilir. Çünkü onun da şeyi antrenörlük kariyerleri, başlangıç noktaları biliyorsun Almanya. Oralarda Hannover ikinci takımda falan işte ilk önce bir idari menajerlik, yardımcılık falan, ondan sonra Hannover ikinci takımda, neyse. Yani orayı görüyor, biliyor o gençlerden neler kazandıklarını ama bizim tabii fundamentalimiz farklı, beklentilerimiz farklı. Biz ne diyoruz? Büyük takımız illaki şampiyon olacağız. Kupalar kazanacağız. Kupalardan önemli, şampiyonluktan önemli bunlar.
Şimdi şunun için söyledim hocam. Josef de Souza var elinde.
Onu tutarsın zaten.
Yanına Gedson Fernandes gelecek.
Bir de işte Emirhan var ha.
İşte onu söylüyorum.
Emirhan var.
Şimdi Emirhan tercihi olacak mı?
Bence
Gezal durumu ne olacak? Yani Ghezzal'ı kanada attığını kabul edelim. Bir santrofor, bir sol kenar mı alacak? Yani ama ben gitmezse Ersin'in de Rıdvan'ın da banko oynayacağını düşünüyorum.
santrafor şart alacaklar. Tabii.
Sadece Serdar da şöyle bana göre oynar.
Serdar da oynar.
Yani Haldun Domaç'a göre oynar. Ama Valerien Ismael biliyorsun buraya gelene kadar bu yoklukları bekledi.
Ve de şey tabii o çok o üçlüde büyük olasılıkla üst seviyede, yani şu andaki elindekilerin iki tık üstündekilerini arayacaklar stoper olarak.
Oynatmadı yani.
Var mıdır? Piyasada var. Güney Amerika'da daha çok var. Daha ucuza mal edebileceğiniz. Avrupa'dakiler biraz yaş faktörleri yukarı çıkınca ucuz alabilirsiniz ama 25 ile 30 yaş arasındakiler biraz zor olur seviyeler bakımından. Yani yüksek maliyetli olur.
Ama orta sahada Emirhan'dan ben vazgeçeceğini tahmin etmiyorum yani. Hiçbir hoca vazgeçmemesi lazım.
Valla ben
Geçmemesi lazım.
gönlüm Emirhan'dan da vazgeçilmesin, Serdar Saatçi'den de vazgeçilmesin.
Gençlerimizin hepsinden tabii.
Aramasın hocam. Yazık günah, dünyanın parası.
Bu arada Rıdvan'a da gelen teklifler 5 milyon euro abi. Yani çok
Ben Rıdvan meselesini söyleyeyim.
az değil mi?
Eintracht Frankfurt ve şeyin teklifi var. Yani onu anlatmıştım bir. Torino'nun teklifi var. Net teklifler bunlar. 3,5 milyon euro. Kulübe gelmiş teklifler. Fakat kulüp diyor ki 5 milyondan aşağı vermeyeceğiz diyor. Ve Torino'nun teknik direktörü Çuric de diyor ki, hatta şeye de soruyor Çuric, Vida'ya da soruyor, Pjanic'e de soruyor nasıl oyuncu diye. Olumlu referans alıyor. 5'e kadar çıkarız diyorlar. 5'te kalıyor. Şimdi biz bekliyoruz ki ya 5 çok düşük, 10 olsun diyoruz. Şimdi 10 olması için Şampiyonlar Ligi, UEFA Avrupa Ligi, yani nasıl Cenk'i gönderdik? Cenk nasıl gitti? 23 milyon euroyu gördü. Şampiyonlar Ligi'nden gitti. Milli takım, yani buralarda bir devamlılıkla hani demesi lazım ki tamam bu.
Milli takım. Devamlılığı önemli.
Onun için yani 5 düşük rakam mı? Düşük rakam. Ama yani Türkiye Ligi'ne bakarak daha yüksek rakamlar vermiyorlar. Bak o söylenen rakamlar var ya Aykut, çoğu gerçeği yansıtmıyor.
Tabii şimdi
12 veriyormuş, 15 veriyormuş falan, bunlar gerçeği yansıtmıyor.
şey de önemli tabii. Frankfurt istediği zaman şayet istiyorsa şöyle, onlar üçlü oynuyorlar.
Frankfurt
Orada biliyorum sol tarafta Traore oynuyor ve önünde Kostic'i çektiler oraya.
şeyde üçlü oynuyor, Torino'da üçlü oynuyor.
Yani Kostic'i geçmen için onun çok önünde olman lazım. Şimdi bir de şunu seçmesi gerekecek. Gittiğin yerde oynayacaksın, süre alacaksın.
Haldun abi şey de hocam Ersin'e de gelen bir teklif.
Bu da çok önemli.
Hani böyle evet şu takım istiyor.
Bak Beşiktaş'ta teklif gelen tek oyuncu Rıdvan.
Verilen para bu. Yok.
Yani resmi teklif. Şey değil. Hani oyuncunuzla ilgileniyoruz falan değil. Resmi teklif. 3,5 milyon iki takımdan da gelmiş. Frankfurt, Eintracht Frankfurt teklifi yapmış ama arkasından yükseltme gibi bir durumu söz konusu olmamış. Üçlü oynuyorlar. Torino şöyle, biz biraz çıkabiliriz diyor. Ama bir mi çıkar, 1,5 mu çıkar? Çıkar. Çünkü Juric çok net bir şekilde Rıdvan'ı istiyor. Diyor ki yani ben istiyorum. Hatta şöyle bir şey söylemişler. Yani gelen bilgiyi söyleyeyim. 4 tane sol ayaklı oyuncu lazım bana. Biri de sensin demiş yani. Banko oynayacaksın.
O çok önemli. Oynayabileceği yer. Mesela Frankfurt'ta ben soru işareti ederim. Frankfurt'ta çünkü tekrar söylüyorum <coughs> önünde onun Kostic'i, o koridorda Kostic'i oynatıyorlar. Kostic de öyle böyle bir topçudu. Yani onu geçmen için onun çok iki kat önüne çıkman lazım. Ha ben Frankfurt'ta bekleyeceksem Beşiktaş gibi bir takımdan devamlı şampiyonluğa gidiyorsun. Yani onu da düşün mesela. Oyuncu tekliften ziyade.
Şeyde mesela hatırla Bursa'dan Frankfurt'a giden Adı aklıma gelmiyor.
Ali Akman.
Ali Akman.
Ali Akbar, onu kiralık verdiler.
Ya tamam verdi de yani işte olmadı yani, yapamadı orada.
Kiralık verdiler. Ya onların projesinde o var zaten,
Yani kolay değil.
Değil.
projelerinde var. Ama şöyle,
Ya Haller'i Maller'i işte verdi. Haller gitti, öbürü Sırp mıydı?
evet.
Real Madrid'de sattılar. Şeyi işte Seferovic. Bizim takımlarımız hepsi burada uyudu. Adam bedava bonservisi serbest çıkıyordu, gitti aldılar işte Portekiz.